Çocuklar, bugün de ç sesi metinlerimizle karşınızdayız. Evet, metnimizin adı Çoban. Evet, okumaya başlıyoruz. Önce heceleyerek. Çoban. Keçileri, koyunları, kuzuları aldı. Çakıllı yoldan yaylaya çıktı. Koyunlar ile kuzuları otlattı. Keçiler ise dallara çıktı. Çoban keçilere çok kızdı. Evet, çobanı görüyoruz. Bunlar da koyunları çocuklar. Peki şimdi hecelemeden okuyalım. Çoban. Çoban keçileri, koyunları, kuzuları aldı. Çakıllı yoldan yaylaya çıktı. Koyunlar ile kuzuları otlattı. Keçiler ise dallara çıktı. Çoban keçilere çok kızdı. Peki siz de videomuzu durdurarak tekrar çalışması yaparak daha hızlı okuyabilirsiniz çocuklar. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın.